Who you smoking tundra?
Arkamdan sallamakla olmuyor. Denk düşelim denk denk denk. Yüzümüzde bir maske, altımızda bir motor. Ama mermiler akar kardeş. Ölünce lobiye gitmiyorsun, oyundaki gibi gidersin mezara kardeş. Haberin olsun, bu saatten sonra böyle. Herkes aynı davranacak. Piyasaya 2 gün önce gelmişsin, benimle mi rakip olacaksın? Arkamda sağlam adamlar, sağlam insanlar var kardeş. Sen kimsin ki oğlum, şarkında 9 milimden bahsediyorsun. Biz ona ellemiş adamız, sen ellememiş adamsın babam. 2 gün önce gelmişsin bana diss atıyorsun Aras kardeş. İki mermiye bakar bir canın, haberin olsun be kardeş. Biri ıska desek ilk kafana ıska atmam ama normalde senin gibi kahpeler ıska atılır be kardeş. Denk değiliz oğlum, denk denk denk. Sen hele lobiye gideceksin sanıyorsun ama bu sefer mezara kardeş.